Hani eskiden bizim 2 ay hatta 3 ay kamp yaptığımı hatırlarım ben. Hatta 3 ay kampta izin de aldım. Vaaz ediyordum camide. Müftülükten izin aldım, gitmedim. 2 ay kadar gitmedim. Buca kampları esnasında. Neyse, belki sizi dinlendirmek için böyle bir hikayeye ihtiyaç vardır. 2 ay sonra indim Buca'ya indim. Manavlar bağırıyor, bakkallar bağırıyor, böyle öbür tarafta fonograflar çalıyor. O zaman ne çalıyorduysa çalıyor bilemem. Efendim şarkı söyleyen, Allah Allah ya dedim, ben ayrıldıktan sonra bu dünya tımarhaneye dönmüş filan. Öyle yadırgadım bunu. İçinde bulun arkadaşlarımız bilirler. İçinde bulunduğumuzdan dolayı bu türlü deformasyonun farkında değiliz biz. Yani bu çok önemli bir şey orada. Çok şey duyuyorsunuz, farklılaşıyorsunuz. Bu bütün bütün toplumdan tecerrüt değil. Fakat bizim hiç olmazsa senede bir ay, 2 ay böyle arınmaya ihtiyacımız var.